Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler ile birlikte Roblox'un Türkiye'deki durumu hakkında biraz detaylı konuşacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatırlarsanız bu popüler oyun platformu 7 Ağustos 2024'te ülkemize erişimi engellenmişti. Çocuk istismarı ve uygunsuz içerik endişeleri nedeni ile birlikte bu adım atıldı. Roblox özellikle genç oyuncular arasında çok sevilen bir yer. Ama platformdaki bazı içerikler yetkili kişileri harekete geçirmiş durumda. O dönemde Instagram'da benzer nedenler ile birlikte engellenmişti ve Roblox'un ardından bazı Orta Doğu ülkeleri gibi Türkiye'de bu listeye eklendi. Şirket hemen bir açıklama yaparak yerel yasalara uyumlu olmak için çalıştıklarını ve sorunu çözmek istediklerini belirtmişti. Hatta erişim açılırsa Türkiye'de bir de ofis kurmayı planladıklarını duyurdular. Bu milyonlarca Türk oyuncuyu heyecanlandırdı. Çünkü Roblox sadece bir oyun değil, yaratıcılık ve sosyalleşme alanı. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Peki o günden beri ne değişti? Roblox yetkilileri düzenli olarak güncellemeler yayınlıyor ve güvenlik önlemlerini arttırdıklarını söylüyor. Örneğin sesli sohbetlerde küfür ve zorbalık deteksiyonu daha fazla dilde aktif hale getirdiler. Milyonlarca uygunsuz avatar ve isim kaldırdılar. Türkiye'deki görüşmeler devam ediyor. Ulaştırma Bakanı yasa dışı içerikler temizlenirse yasağın kalkabileceğini ima etmişti daha önceki bir X gönderisinde, yani eski Twitter'da. Oyuncular hala Roblox Türkiye açılacak mı diye soruyor ve şirketi etiketliyor. Mesela Roblox'u istiyoruz gibi hesaplar aylardır baskı yapıyor ve resmi bir tarih yok. Eylül 2025'te Discord'un politika değişiklikleri ile engelin kalkma ihtimali gündeme gelmişti. Belki Roblox için de benzer bir yol izlenir. Şirketin haber odasında en son Ağustos 2024'te bir update vardı. Yani 13 Ekim 2005 itibarıyla hala beklemedeyiz. Şimdi ne yapabilirsiniz? Resmi bir duyuru gelene kadar VPN'ler veya alternatif yöntemler ile birlikte erişim sağlayanlar var. Ama dikkatli olun, çünkü bu yasal olmayabilir ve güvenlik riskleri taşıyabilir. Eğer ban kalkarsa Türk oyuncular için yeni fırsatlar doğacaktır. Yerel etkinlikler, Türkçe destek ve belki özel içerikler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki güncellemede görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.